Düşüncelerim. Bize meclis açılış gününden beri Sayın Bahçeli'den başlayarak Türk toplumuna lanse edilmeye çalışılan terörsüz Türkiye denen şeyin de aslında Türkiye'deki dördüncü ayağını oluşturmak için bir altyapı olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bir devlet aklı olduğundan ve bu devlet aklının bizim anlayamadığımız çok büyük öngörüleri olduğunu düşünen bir kesim hemen buna itiraz edecektir. Fakat anayasası olan demokratik bir hukuk devletinde, yani Türkiye gibi bir devlette, devletin resmi kurumları dışında bir aklı olmaz, olamaz. Devletin resmi aklı diye illa bir akıl istiyorsanız söyleyeyim ben size. Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'dir. Milli Güvenlik Kurulu Koordinatörlüğünde bütün bakanlıklardan girdi alınarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli güvenliğini ilgilendiren konularda kısa, orta, uzun vadede Türkiye'nin izleyeceği politika belirlenir. Ve bu çok ayrıntılı bir çalışmayla hazırlanır. 5 yılda bir veya ihtiyaç duyulduğunda güncellenir. Türkiye'nin devlet aklı orada yazar. Ben bu terörsüz Türkiye ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine dayatılmaya çalışılan şeyin bu kırmızı kitapta, Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde kesinlikle olduğuna inanmıyorum. Velev ki bir değişiklik oldu. Böyle bir karar alındı. Mutlaka bunun en azından Milli Güvenlik Kurulu'nda görüşülmesi, hükümete bir teklif olarak bildirilmesi, hatta bu kadar önemli bir konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet partileriyle de gerekirse açık, gerekirse kapalı görüşmelerle istişare edilmesi gerekirdi. Bunların hiçbirisi yapılmamışken böyle bir devlet aklı olamaz.